Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli ve değişik bir pizza hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hamuru için bir su bardağından biraz eksik ılık su, bir yemek kaşığı şeker ve bir paket instant mayayı bir karıştırma kabına alalım ve bir kaşık yardımıyla biraz karıştırıp beş dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Ayrı bir karıştırma kabına iki su bardağı un, iki dolu yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz ve hazırladığımız maya karışımını ilave edip bir kaşık yardımıyla hamur biraz toparlanıncaya kadar karıştıralım. Sonra elimizle yaklaşık beş dakika boyunca yoğurup üzerine bir streç film kapatıp yaklaşık bir saat mayalanmaya bırakalım. Köftesi için dört yüz gram kıyma ve bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı biber ve bir çay kaşığı sarımsak tozu baharatını bir karıştırma kabına alalım ve malzemeler birbirine iyicene karışıncaya kadar yoğuralım. Sonra bir tavanın içerisine biraz yağ döküp bir fırçayla her tarafına yayalım ve hazırladığımız köfteyi tavanın içerisine elimizle yayalım. Ocağın üzerine alıp orta ateşte iki tarafını da kızartalım. Sosu için üç yemek kaşığı mayonez, bir yemek kaşığı hardal, bir çay kaşığı karabiber ve kırmızı biber ve küçük küpler şeklinde doğranmış kornişon turşusunu bir kasenin içerisine alalım. Biraz karıştıralım, sosumuz hazır. Hamur mayalandıktan sonra elimizle biraz toparlayalım içerisindeki havanın çıkması için. Ve sonra tezgahın üzerine alıp iki adet bezeye ayıralım. Bir adet hamuru masanın üzerine alalım ve yanımıza biraz un alıp azar azar ilave ederek hamuru açalım.
Ve sonra pişirme kağıdı yerleştirdiğimiz bir tepsinin içerisine alalım. Üzerine hazırladığımız sosu sürelim ve üzerine kızarttığımız köfteyi yerleştirip kenarlarına iyi kızarması için yumurta beyazı sürelim. İsteğe bağlı olarak susam da sürebilirsiniz. Ve üzerine kaşar peyniri koyup iki yüz on derece fırında kenarları iyicene kızarıncaya kadar pişirelim. Pizza fırından çıktıktan sonra üzerine isteğe bağlı olarak marul, küçük küpler şeklinde doğranmış soğan, kornişon turşusu ve mayonez ilave edelim. Pizza hazır. Dilimleyip servis edebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli ve değişik bir pizza oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer diğer gelecek olan tariflerimi de görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.